Arkadaşlar hepinize merhaba. İftar sofralarınızda çok yakışacak bir tarifle geldim. Trileçe tarifiyle karşınızdayım. Öncelikle bu tarifi benden çok isteyen arkadaşım ve çok yakın takip eden Esracığıma çok selam söylüyorum buradan kendisine. Bu tarifi ona ithaf ediyorum. Önce malzemeleri sayarak başlayacağım. dört tane yumurtam var. bir su bardağından bir parmak eksik şekerim var. bir buçuk su bardağı unum var. Vanilya ve kabartma tozum var. Öncelikle trileçenin kekini hazırlayarak başlıyorum. Yumurtayı ve şekeri kabıma alacağım. Güzelce krem olacak şekilde çırpacağım. Şimdi unumu ilave ediyorum. Vanilya ve kabartma tozu geliyor. Artık çok fazla çırpmayacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok az karıştırdım. Bu kıvam yeterli. Şimdi tepsime alıyorum. Arkadaşlar tepsimi yağladım. Şimdi hamurumu alıyorum.
Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında on dakika pişireceğim. Sonra yüz elli dereceye düşürüp yarım saat pişireceğim kekimi. Ben ince sevdiğim için kek hamurunu büyük bir kalıba aldım. Siz, e, daha hacimli, daha yoğun seviyorsanız daha küçük bir tepsi kullanabilirsiniz. Şimdi kekimi fırına veriyorum. Arkadaşlar sütlü sosunu hazırlamaya geçiyoruz. E, iki buçuk su bardağı süt kullanacağım. iki yemek kaşığı toz şeker ve kremamın da yarısını kullanacağım. Yarısını da karamelli sos için kullanacağım. Şimdi başlıyorum. iki buçuk su bardağı sütümü, şeker. Şimdi kremanın yarısını alacağım. Şeker eriyene dek karıştıracağım. Sonra buzdolabına alacağım. Arkadaşlar şimdi karamel sosumu hazırlamaya başlıyorum. Önce malzemeleri sayacağım. Bu sırada da şekerimi eritmiş olacağım. Bir çay bardağı toz şekerim var. Bir yemek kaşığı tereyağım ve kremamın yarısı, yani yüz gram kremam var. Şimdi şekerimi eritiyorum ve karamel kıvamına gelene kadar orta ateşte bekleteceğim.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel bir renk oldu. Şimdi hemen tereyağımı atıyorum. Şimdi kremamı ilave ediyorum. Hafif altını kısacağım. Arkadaşlar kekimi fırından aldım. Şimdi üzerinde delikler açacağım. Sosun güzelce yayılması için. Pandispanya hamuru gibi oluyor. Ve birazcık soğumaya bırakacağım. Arkadaşlar şimdi son aşamaya geldik. Bu arada ben bir paket krem şantiyi çırptım. Bir su bardağı su ile onu da hazırladım. Dolaptan şerbetli sosumu, sütlü sosumu çıkardım. Şimdi ılıyan kekimin üzerine dökeceğim. Görüyorsunuz hemen çekti. Şimdi krem şantimi ilave ediyorum. Krem şantinin hepsini kullanmayacağım. Süslemek için bir kaşık kadar ayırıyorum.
Birazcık daha alacağım, az geldi. Şimdi karamel sosumuz geliyor üzerine. Arkadaşlar kalan yaklaşık bir kaşıklık krem şantiyle de üzerini süslüyorum. Son dokunuşumu yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar işte tatlım hazır. Ee, gerçekten çok kolay ve çok nefis bir tatlı. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize selamlar.